Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir airdrop'tan bugün sizlere bahsedeceğim. Hyperon e, Chain'in kendi ağına geçiş airdrop'undan bahsedeceğim. Borsalarda Binance Smart Chain ağında listeli ve yirmi beş Kasım'da da kendi ağına geçecek. dört Aralık'ta da bu airdrop'un ödülleri dağıtılacağı belirtiliyor. Burada da zaten gerekli bilgiler var. Öncelikle arkadaşlar mail ve şifremizi yazıp üyelik işlemini tamamlıyoruz. Next diyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere şöyle bir ekran geliyor. Bu ekran önemli. Bu ekranda zaten yirmi beş Kasım'da mainnet'e geçeceğini ve buradaki görevleri de e, belirtiyor. İşte YouTube videosu, bir makale, e, işte referans e, yaparsanız buradan da ekstradan bu airdrop'tan kazanacağınızdan bahsediyor. Aldatıcı ya da fake paylaşım yapmayın diyor. Alamazsınız diyor <laughs> ödülü. Bilginiz olsun. Burada yapacağımız işlemler ne? Öncelikle web sayfasını ziyaret edin diyor. Twitter'ı takip edin diyor. E, Telegram'ı takip edin diyor arkadaşlar. Bunları tek tek takip ediyorsunuz. Ettikten sonra burada zaten Telegram'a katıldığınızda yirmi puan, Twitter'ı takip ettiğinizde yirmi puan, e, beğeni ve retweet yaptığınızda yirmi puan. Tamam mı? Airdrop beğen, beğenisini retweet yapıp yaptığınızda yirmi puan gibi ödüller var. Aynı zamanda e, bir blog yazarıysanız, Hyper Chain ile ilgili bir yazı yazdıysanız iki yüz elli puan kazanıyor üç kişi. En iyi YouTube'da da üç kişi bin beş yüz puan kazanıyor. Bunlar da yüksek rakamlar. Onun için de video çekiyorum. Belki kazanırız, görürüz, bilmiyorum. Çünkü ben ağı olan projelere önem de veriyorum. Ee, hani zaten borsada da listeli olan bir proje. Kendi ağına geçtiğinde de e, gerek altındaki ekosistem geliştirilirse çok farklı noktalara geliyor. Gözlemliyoruz bunu. Bilginiz olsun. Next diyoruz ardından arkadaşlar airdrop ile ilgili genel bilgiyi edindikten sonra ardından buraya isim, soyisim, ülkenizi, Twitter kullanıcı adınızı, Telegram kullanıcı adınızı ve Binance Smart Chain cüzdan adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ardından burada referans linkiniz vardır. Bu referans linkinizi de paylaşabilirsiniz. Kaydedin, ondan sonra next deyin. Next dedikten sonra geriye gitmeniz gerekecek. Problem onun için, tamam mı? Next diyoruz ve ardından görmüş olduğunuz üzere şu kısım geliyor. Burada diyor ki Twitter'ı takip et. Buna tıkladığınızda Twitter kanalı zaten açılacak karşınıza ve burada otomatik olarak takip edeceksiniz. Ee, Twitter kanallarını, Twitter sayfasını takip edeceksiniz. Görmüş olduğunuz üzere. Tamam mı? Geriye geleceksiniz. Diyor ki beğen, retweetle diyor bu şeyi, postu. Posta tıklıyorum. Zaten bakın belli bir süre sonra bu complete olarak gözüküyor. Posta geliyorum. Beğen diyor. Retweetle diyor.
Tamam, bunu da yaptım. Aşağı iniyorum. Bu airdrop'a on arkadaşını etiketle diyor. Yani yapıştır. <laughs> Bayağı bir kişi yazacağız. Şöyle tıkladığımızda e, tweet'i, tweet'e e, burada şöyle bir sıkıntı var. on arkadaşınızı etiketlemek demek problem. on arkadaş. Neden problem? Problem çünkü benim zaten burada yazmam sınırlı. Yani hani sınırlı. Onun için şu Türk coin'imi koyalım. O zaten <laughs> altına bir şeyler yazar herhalde. Şöyle bir tane formalite icabı on kişi diyor çünkü on kişiyi ben buraya sığdıramam. Ha, artı yazarsınız, eklersiniz. Ee, bunu da artı olarak ben eklemeye devam edeceğim. Tamam mı? Bir kişi ekledik diyelim. Bu şekilde de yaptık. Tamam. Ardından arkadaşlar Telegram grubuna katılıyorsunuz. Bot çıkar. Bota tıklamanız lazım. Ondan sonra eğer bir yazı yazdıysanız blog sayfanızı buraya linkini, YouTube'da eğer bir video çektiyseniz de YouTube videonuzun linkini buraya koyacaksınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her referans başına da on puan aldığınızı unutmayın. Onun dışında da ekstradan yapılacak bir şey yok. Kendi ağları olan bir proje. Binance Smart Chain e, cüzdan adresimizi istediği için airdrop o şekilde gönderilebilir, bilinir. E, bunu e, dört Aralık'ta göreceğiz, gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Kontrat adresi buradadır. Kontrat adresini kopyalayıp MetaMask'ınızı eklerseniz dört Aralık'ta eğer Binance Smart Chain ağında gönderilirse bu airdrop e, orada gözüküyor olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle Hypernode'a girdiğimizde e, Binance Smart Chain ağında olduğunu zaten biliyoruz. Değeri yirmi beş kuruş bir adedi, Bitmart ve PancakeSwap'ta da listeli olduğunu buradan gözlemleyebiliriz. Tamam mı? Hani e, kötü bir proje değil, iyi bir proje. E, airdrop'u da en azından e, güzel olur düşüncesindeyim. Umarım herkese iyi rakamlar kazandırır. E tabii ki sadece e, hani buradaki basit görevleri tamamlayıp e, çok yüksek rakamlar almayı beklemeyin. Mümkün mertebe işte dediğim gibi ya makale ya YouTube kanalınız varsa onda ya da işte e, referansla görmüş olduğunuz üzere bu şekilde katılması yeterli olacak ve iyi bir rakamda, e, daha iyi bir rakamda bu şekilde kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.